Ama yoktu kalbim ama yoktu zorlu.
You're now listening to Katana
Kaldım aynalarda, yarım bir yüzle. Sesim sustu, kalbim döndü kör düğümle. Her şey gitti, ben kaldım kendimle. Ama küllerimden doğdum sessizce. Kaldım bir başıma, şehir sustu içimde. Umutlarım küle döndü, rüzgar savurdu peşimde. Her düşüşte biraz daha öğrendim sessizliği. Gözyaşım bile alıştı kendi gölgesine. Aynalarda konuşulur oldum. Yüzümde eski ben yok. Kalbim buz tuttu ama yanıyor hala içten içe. Bir ışık var derdinde. Sönmedi ne fırtınayla belki de ne gece. Şimdi sessizim ama güçlü yaram kabuk bağladı. Her yara bir ders oldu. Her gece sabahladı.
Katana Beat
Geri dönemedim geçmişe. Yoluma toz tuttu.
com.
I've been trying to
You're now listening to Katana Beat.
Ama yoktu kalbim ama yoktu zorlu.
You're now listening to Katana Beat dot com.
Düşsem de kalkarım yine. Alıştım kendi dilime. Yalnızlık dostu geceme. Işık doldu karanlığıma gene. Kalbim yara ama sağlam. Küllerimden doğdum zamanda. Sessizlik en büyük cevabım. Artık huzur ver be canım.
Ama yoktu kalbim yoktu ama yoktu zorlu.
You're now listening to Katana.